Şu amına kodum sörcü nerede ya? Ha baba burada. Bunu bu yap. Bunu bu. Bir orospu çocuğu, iki orospu çocuğu, üç orospu çocuğu. Haritada şu anda üç tane orul orul orospu çocuğu var. Dönme amını siktim dönme. Ecdadını sikerim dönme. Yavşak. Orospu çocuğu. Lan ananı sikeyim, siktir git yavşak. Yavşak siktir git. Bir de like atıyor. Amını siktimin evladı. Senin orospu çocuğu. Sizin gibi orospu embesiller Brawl Stars oynamayı öğrensin diye fantastik videolar çekiyorum tabi. Götünü sikim siyah. Uy. Uy. Uy uy. Amına koyayım. Gökten iki yük. Ne yapıyor bu amına kodumun şeytanı? Sikim senin ananı. Yavşak orospu. Şimdi seni bekle, domaltacağım seni. Bak. Büyük ihtimal geriye gitti. Yo ananı sikeyim. Oğlum gel domaltacağım seni işte ya. Yeter ama. Büyük ihtimal laps. Laps. Tamam. Aman siktim şeytanı da çatır çutur siktik. Şöyle bir atayım amına koyayım, ne gereği var. Laps. Böyle tık. Ananı sikeyim. Şöyle vuralım derken ananı bacını sik. Lan siktir git amına kodum. Seni domaltır sikerim amına kodum şerefsiz seni. Eh, eh, yarramın kafasına bak. Eh. E ne düşünüyor? Amını siktim yarra seni. Ananı sikerim seni ha. Göt verene bak. Lıps ederim senin ananı sikerim. İçeride biri var mı? Var. Şöyle bir duvardan sekide seke bırak ki ibret alem olsun. Ananı Edgar girdi. Nerede bu amına kodum diğer Edgar'ı? Büyük ihtimal şurada. Seni tahmin ederek sikerim orospu çocuğu. Laps. Ne oldu lan kaşar? Avradınızı siker. <laughs> Avradını sikerim. Palyaço atma senin o ananı sikerim ha. Orospu çocuğu. Nerede o yavşak? Göt veren otuz kalsın. Amını siktim. Şimdi tutarım seni sikerim ha.
Şimdi şu arkadaşım müthiş bir. Oy. C R yedi neredesin? Ananı sikme vakti geldi. Şu arkadaşa sevgi dolu. Oho, sana sevgi dolu sözcükler sarf edecektim. Sarf edemedim. En azından psikolojini bozalım. Al şu paylaşoyu. Paylaşo, paylaşo, paylaşo. Nerede amına siktim paylaşoyu? Aha, bekle şimdi ananı sikme vakti geldi. Savaşçı seç, savaşçı. Kötü veren. Savaşçı seç, ananı sikeyim senin. Kötü veren. Piç. Haydi beraber oyun oynayalım göt veren yavşak. Şöyle yapalım. En az kupa diyeyim şuna bir fake atalım. Hazır ver. Hazır ver. Oy. Aman aman orospu çocuğuna şimdi urul olur. Orospu çocuğuna şimdi sokacağız. Bekle şimdi senin ananı bacına kalem sokacağım. Yavşak, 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 orospu, göt veren, amını sikeyim, piç, yavşak. Ne oldu amına koydum? Ha, amını siktimin evladı senin. Ne oldu lan yavşak? Ne oldu yavşak? Yavşak. Siktir lan sen orospu çocuğu. Oy. Amını siktik adam. Bir tane emoji atıp siktirek gidelim. Nerede benim paylaşıyorum? Ne oldu lan amına koydum. Yavşak seni. Orospu çocuğu. Nerede paylaşıyor? Laps. Dislike'a boyalım şu orospu. Ananı like attım. Ananı sikim yine like attım. Ha hayt kaşmer. Kahpa lan. Ne oluyor? Hı. Dur, dur, dur. Neyse şunu skip atalım şimdi. Gel. Profil. Arkadaşlıktan çıkar. Tamam. Kötü. Şimdi kupa kasmaya, Baba Pro gibi takılmaya devam. Ananı sikeyim. Nereye girdik ya? Neyse bunları da sikeriz. Kim kimi yerse. Bir. İki. Lan ananı sikeyim. Orospu çocuğuna bak. Yavşak. Oğlum bir şey yapsana orospu. Lan bu ne? Tut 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 tut.
Şunu alıp götüremedim ya. Oğlum Penny ya, ne kadar salaksın ya. Geri zekalı. Ne kadar mal bir bireysin senin ananı sikim. Seni doğuran ananın ben anasının amını sikim. Şimdi fake is coming. Bam bam bam. Göt veren bilmiyor muydum senin orada olduğunu? Adam sikerler ha. Bekleyin ananızı sikeceğim. Oy lan. La ola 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 sikem ola. Ananı sikeyim. Spike Allah'ını. Oy. Neyse sikerim ben daha. Anasını amını sikerim. Kaç dakika oldu kapat sikerim diyor. Ne koyayım? Ne oynasak ki? sekiz bit giderim burada. Anasını bile sikemem bir dakika. Neyse şunu alayım biraz savaş topunda taklak. Şunu da tak. Lan ananı sikeyim bu ne? Bu ne? yedi dakika.